Muğla'da irili ufaklı 239'a yakın koy bulunuyor. İşte bu koyların korunması için Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle tek tek hassas alanlar ilan ediliyor. Bizler A Haber ekibi olarak işte o güzel güneş, mavi ve yeşilin bir arada olduğu ender koylardan birisi olan Bencik Koyu'nda bulunuyoruz. Kameraman arkadaşım Çetin Ulaş o güzellikleri sizlere gösterirken ben de kararnameyle ilgili bilgileri paylaşmaya çalışacağım. 9 Aralık 2022 tarihli resmi gazete yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile daha önce doğal sit olan ve koruma statüsü düşük olan bölgeler Cumhurbaşkanlığı kararı ile kesin korunacak hassas alanlar ilan edildi. Buna göre Muğla'nın Dalaman ve Fethiye sınırları içerisinde bulunan Yassıca, Şeytan, Göcek, Hacı Hilal Adaları ve çevresi doğal sit alanının koruma statüsünün yeniden değerlendirmesi sonucunda bazı alanların kesin korunacak hassas alan olarak tescil ve ilan edildi. Yine Datça ilçesi sınırı içerisinde yer alan işte sizlere görüntülerde gösterdiğimiz Bencik Koyu ve eski MTA kampı mevkii ve çevresi de doğal sit alanı koruma statüsü yeniden değerlendirmesi sonucunda kesin korunacak hassas alan olarak tescil ve ilan edildi. Datça'nın kara şeridinde bulunan Kızlan, Emecik, Reşadiye ve Karaköy mahallelerinin doğal sit olan koruma statüsünde yeniden yapılan değerlendirmede burası da hassas alanlar içerisinde tescil edildiğini söyleyelim. Kesin korunacak hassas alanlar veya nitelikli doğal koruma alanlarını etkileyen bu koruma bölgeleriyle bütünlük gösteren korumaya katkı sağlayacak doğal ve kültürel bakımdan uyumlu düşük yoğunlukta faaliyetler, turizm ve yerleşimlere izin veren alanlar anlamına geliyor. Kesin korunacak bu noktalar. Tabii ki özellikle pandemiyle birlikte tatil konsepti de değişti. Yaz aylarında işte o ünlü zenginlerin mega yatları Ege'nin eşsiz koylarında konaklıyordu. Bu anlamda işte kamuoyunda da farklı algılar vardı. Koyların bir anlamda yerleşime açıldığı noktasında, ancak işte bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle o noktalar kesin hassas korunacak alan ilan edildi diyerek sözü şimdilik size bırakalım.